Siz çözün hocam, ekrana verecekler o sırada.
Birinci soru. Öyle mi?
Buyurun.
Birinci soru bir konkav şekilde normal bir açı sorusu. Bu kolay bir soru. Cevap B. İkinci soruda alıştığımız soru tipi bir düzgün altıgenin açılmış hali. Burada kenarlara X ve Y diye kodladığımız zaman zaten çevrelerini de vermiş bize. İki denklem çıkıyor. Ortak çözüm yaparsak buradan da cevap C şıkkı çıkıyor. Üçüncü soru bir kare, altıgen ve bir düzgün sekizgenin merkez etrafında 270 derece dönmesinden oluşan şekil yine aynı olur diyor. İlk sınavda da buna benzer bir soru vardı. Cevap E. Yani kare ve sekizgen bu koşulu sağlar. Dördüncü soruda çok eskiden yine böyle bir 5-6 yıl önce buna benzer bir soru çıkmıştı. Bir dikdörtgenin köşegeni yönünde katlama sorusu. Burada işte tabii eş şekiller çıkıyor. Bunu da öğrenciler çözerse cevap E şıkkı. Beşinci soru bir benzerlik sorusu. Bir dikdörtgenin çevresi soruluyor. Normal bir benzerlik bağıntısı yazılırsa cevap A şıkkı. Altıncı soru iki tane eşkenar üçgenin kesişimi veriliyor. Burada bir paralel kenar oluşuyor. Zaten bize paralel kenarla dikdörtgenin alanlar oranını sormuş. Burada 60 60 120 120'lik bir paralel kenar çıkıyor. Bu oranları yaparsak cevap 1/4. Yedinci soru yine alıştığımız bir soru tipi. Eşkenar üçgenle bir ikizkenar üçgenin ağırlık merkezlerini doğrusal olarak, yani onu bir simetri ekseni gibi düşünürsek, yine bir cebirsel işlem yaparsak cevap D şıkkı. Sekizinci soru bir açıortay ve yüksekliğin içinde olduğu bir üçgen ve dik yamuk bir arada düzenlenmiş bir soru. Buradan D noktasından bir AB'ye dikinersek orada 30-60 derecelik bir üçgen oluşuyor. O açıyı kullanırsa öğrenci cevap E şıkkı, yani E şıkkını kolayca bulabilirler. Dokuzuncu soru yine kullandığımız bir soru tipi. Bir kareyi iki bölgeye ayırmış. İşte birisi bir birim, birisi 5 birimli alanlı. Bu oranları yazıp kenarlara değerlendirme yaparsak oranın denklemini, oranını 4 buluruz. D şıkkı bu.
10. soru bizim paralel kenarda kullandığımız bir özellik var. Köşelerden bir dike inilen dikme. Böyle aynı masaya da andırıyor bu şekil. Bu bir özellik. Uzun süreden beri hiç çıkmamıştı. İlk defa bir 10 yıldan beri ilk defa görüyorum bu soruyu. Orada DF ile BE kenarının toplamı A noktasından doğruya olan uzaklık uzunluğundadır. Yani cevap C şıkkı. 11. soru düzgün bir beşgen sorusu. Burada D'den EF, DF doğrusunu AB'ye kadar uzatıp köşegen uzunluğuyla kenar uzunluğunun oranını yazarsak buradaki bağıntılardan cevabı Ceyhan buluruz. C şıkkı yani. 12. soru çok güzel bir soru. Bu hem bir matematik sorusu, bir türev sorusu olabilir. Hem de burada geometride bizim kullandığımız bir soru tipi. Şimdi burada diyor ki taralı bölgenin alanının en küçük olması için o içerideki ABC üçgenin en büyük olması lazım. Yani ABC üçgeni ikizkenar dik üçgen olursa bu koşulu sağlar. Buradan normal bir Pisagor bağıntısı yaparsak cevap A şıkkı. 13. soru yine bir yarım çembere teğet bir üçgen verilmiş. Burada bir benzerlik sorusu. Normal bir benzerlik bağıntısı yazarsak yarı çapı rahat bulup oradan yarım çemberin çevresini 3pi buluruz. Yani cevap A. 14. soru çok güzel yine dizayn edilmiş bir bilgi sorusu. Diklik merkezi tanımı kullanarak hem de bir kirişler dörtgenini çap kabul eden bir ifadeyi kullanarak bir öncüllü soru verilmiş. Burada tüm öncüller doğrudur. Yani cevap E. 15. soru yine bildiğimiz bir soru. Çevrel çemberin yarıçapı verilmiş 2 birim. ABC eşkenar üçgen olduğu için A'dan BC'ye bir dikme inersek o merkezden geçer, 30-30 ayırır. Buradaki 30 derece kullanılırsa taralı bölgenin alanı çok rahat bulunabilir. Cevap A şıkkı. 16. soru çemberde açı sorusu. Burada tabii OCD üçgeni oluşturulup bir eşkenar üçgen yaratmak gerekiyor. Onu yaratırsak soru çok rahat görülüp o dış açı bağıntısı bildiğimiz bağıntıdan x açısını 50 derece buluruz. Cevap C şıkkı. 17. soru yine bir yarım çemberin içine bir dikdörtgen ve orada bir parçalı bir alan var. Bunu da daha önce çok kullandığım soru tiplerinden bir tanesi. Burada alan bağıntısı ve o dilimin alanı yazıldığı zaman işlem yapılırsa cevap E şıkkı.
18. soru yine çok güzel bir soru. Bu sorunun bir benzeri, hatta çok yakını ilk sınavda da çıkmıştı. Cemal öğretmen sorusu. Aynı sorunun doğrulu olanını sormuşlar. Bu öncüller çizilirse D ile E noktaları arasındaki uzaklık 8 birimdir. Cevap D şıkkı. 19. soru yine bir düzenek sorusu. İşte bize kareler verilmiş. Bu karelerin bazısını boyamış. Diyor ki bunların içinden hangisini boyarsak diyor, bunu kapattığımızda bir küp olamaz diyor. Cevap C şıkkı burada da. C'yi boyarsanız olmaz. 20. soru yine bir düzenek sorusu gibi. İşte bir <clears throat> silindir şeklinde bir bardağa işte bir kesik koni. Bu kesik koni 6 tane. İşte büyük silindirin hacmini 6 eş parçaya ayırırsanız gerekli işlemler yapılırsa burada bardağın yüksekliğini 27/2. Cevap B şıkkı. 21. soru yine bir öncüllü soru. Yine çok güzel dizayn edilmiş. Yani çok zor olmayan bir soru ama dikkat etmek gerekiyor. Cisimlerin hacimlerini eşit vermiş. İşte bundan yükseklikleri, taban yarıçapları hakkında bu öncüller veriliyor. İşlem yaparsanız D şıkkı, yani birinci ve üçüncü şekil doğru oluyor. 22. soru yine basit bir soru. Kare piramit taban köşegeninin ekseni boyunca kesildiği zaman zaten orada bir üçgen oluşur. Bunun alanını sormuş. Bu da kolay bir soru. Yani herkesin yapabileceği bir soru. Cevap A şıkkı. 23. soru iki doğru denklemi tanımlanmış. Bunun koordinat eksenlerinde bunları çizdiğimiz zaman x eksen arasında bölgenin alanı. Bu da normal, çok zor olmayan bir soru. Cevap C şıkkı. 24. soru yine çok güzel bir soru. Burada yine bir öncül anlatılmak istenmiş. İşte ikinci saniyede ve dördüncü saniyede A ve B noktalarını nasıl buluruz? İşte 1 artı 3T, 2 artı 2T'de yerine koyduğumuz zaman A ve B noktaları bulunup AB noktası arasındaki uzaklık yapılırsa 10 birim uzunluğunda buluruz. Bunun da cevabı A. 25. soru yine çok kullandığımız simetri sorulardan bir tanesi. Normal bir doğrunun bir doğruya göre simetriğini sormuş. İşte x, y diye koordinatı x3'e göre simetri alırsak bunu da D şıkkı olarak cevabı göreceğiz. 28. soru 3 tane doğru denklem var. Bunları 2 2 çözüp A'ları çekersek Eğimleri çarpımının eksi 1 olduğunu bize söylüyor. Tabii nasıl söylüyor burada? İşte bir dik üçgen elde ediliyor diyor. İşte eğimleri çarpımı eksi 1 deyip A'ları oradan çözersek bu A'ların toplamı 4 bölü 3'tür. Cevap D şıkkı. 27. soru uzayda doğru denklemi içeren ve bir düzlemle işte kesim noktalarının koordinatlarını vermiş. Burada yapacağımız şey iki noktası P ve Q noktasından geçen düzlemin denklemini yazıp düzlemle ortak çözüm yapıp ortak noktalara vermişler. Orada basit bir denklem çıkıyor. Buradan cevabı B şıkkı olarak ne yapabiliriz? Görebiliriz. 28. soru aslında çok zor değil ama işte bayağı bir şeyler bilmek gerekiyor bu soruda. İşte vektörlerin yer vektörünü sormuş. İşte normal burada AB vektörünün 1 eksi 2'ye 3K diye tanımlayıp işte AC vektörü boyunda bir vektör tanımlayıp buradan K'lar bulunursa yer vektörü eksi 4'e eksi 6 çıkıyor. Bu da A şıkkıdır. 29. soru da güzel bir vektör sorusu. Böyle çok kullandığımız bir soru gibi gözüküyor ama aslında çok da basit bir soru değil. Burada bir yeni V vektörü tanımlıyoruz. İşte AB diyoruz ve W ve V'nin dik olduğu koşulu söyleniyor. Bu vektörlerin skaler çarpımını sıfıra eşitlersek iki tane bir denklem çıkıyor. İşte B eşit 2A diyoruz. A kare B kare 9 gibi bir denklem çıkıyor. Bunu ortak çözersek sonra U vektörüyle V vektörünün skaler çarpımını yazarsak, yani çok da kısa değil. Buradan cevabı E şıkkı olarak yazabiliriz. 30. soru iki tane parabol denklemi tanımlamış. Aslında bu matematikte de kullanılan bir soru tipi. Burada iki denklem ortak çözüp koordinat noktalarını bulup işte bunu bir çap kabul eden, işte buradan iki noktayı bulduktan sonra orta noktası merkez, işte bu noktalarda çapa eşdeğer olduğu için buradan çember denklemini çok rahat yazabiliriz. 30. sorunun cevabı da B şıkkı.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. <clears throat> Bugün yine dediğim gibi çok değerli çiçeği burnunda bir üniversiteyi ağırlayacağız. Üsküdar Üniversitesi. Ama kısa bir reklam arasından sonra.
Final dergilerinin.